Bizleri çekme ha.
Rabbim sana can sağlığı versin. Rabbim sana can sağlığı versin. Sen direğimiz ol. Sen direğimiz ol, ayakta kal. Allah seni korusun çara çocukla birlikte. Rabbim tüm Müslümanları korusun, esirgesin.
Gidiyorum yere bağlı elleri ayağa
Baba hadi görüşürüz baba. Tamam hadi.
Doktorlar geziyormuş, biz gidelim.
Daha düne kadar, geçene kadar. Sonra psikoloji doktoru geldi dedi, bunun, bunu yaşaması lazım dedi. Dilerdi araştırmada kandırırlardı, burada değil. Her şeye koşuyor. Bütün fakirler, garibanlarla. Rabbim... Hocam dur ki şunları iki dakika görüşelim.
Tamam hocam, tamam.
Ordu'da gençler hep geldi abi.
Olur ablam, olur.
Nazlı'yla birlikte altı kişiydik. O da iki ay önce evlendiği için.
Bu da Diyarbakır'da yaşamış depremi.
O da orada yaşamış.
O da
Kim?
Nazlı, burada yanında.
Bazen böyle
İsmini de yaz kızım.
Ameliyatı oldun sonuçta. Şimdi buranın toparlanmasını bekliyoruz, tamam mı? Bu yaraların burası iyi değil mi? Şey,
Ee, hocam niye şurada bir püstül gibi bir şey bırakmış?
Orası açık.
Orası-
Pansuman takibini yapacağız.
Sağ bacak temiz abi.
İki gün sonra
Şimdi kaldırmıyor. Biraz randımanlı olsun ondan sonra. Çok ağır.
Tamam olur.
Çok ağır.
Hadi geçmiş olsun.
Çok ağır.
Heh, bak bir de şeker hastalığın var, tamam mı?
Hepsi var.
Tamam, bak, bak beni dinle, beni, beni dinle ki.
Bana şeker, tansiyon.
Şeker hastalığın var.
İlk depremde enkaz altında kaldık. Beş kişiydik ailede.
Oğlumu kaybettim. Diğer çağlarımla hepimiz kırık dökük çıktık içinde. Çıkardılar, Allah razı olsun. Şey, bizim o, o telefon düşünce aşağıda e, hissettiler. Başkası konuşmuştu. Bizim Orduz'da aramışlardı. Kayınlarımın çocukları. Bunların evi yıkılmış olabilir dedi. Çünkü ilk depremde biraz epey hasar almıştı. Önceki depremlerde. Allah'tan ümit kesilmez. Biz de oturuyorduk. Çağlarım, üç kızım bir oğlum vardı. Oğlumu enkaz altında kaybettim. Diğerlerimiz de yaralı kurtulduk. Ama şey Orduz'da geldiler. Telefonla aşağıda biri konuşmuştu. Benim telefon camda fırlamıştı. Dedi enkazda, enkaz o, şey deprem oldu, kimse yaşamıyor dedi. Hepsi öldü dedi. O telefonda ele demişti karşıda Orduz'da arayanlara. Başkası çıkıyor demiş.
O da Anda kalın olur mu?
İlhan demiş. Ben demiş e, size ulaşamayayım demiş. O da demiş ki İlhan demiş. Ben İlhan değilim demiş. Bina komple yıkıldı. Kimse sağ kalmadı demiş. Suriyeli. Konuşamamış da fazla. Ondan sonra bunlar hemen Orduz'da koşarak geldiler. Bir, bir saat, bir buçuk saatin içinde bize ulaştılar. Yukarıda delmeye başladılar kazmalarla. Delmeye başladılar. Ufak bir delik görüldü. Ele kaldı işte. Sonra Rabbim de hepsini çıkardılar. Sağlamdı. Oğlum tek vefat etti. Onun acısı işte Rabbimden geldik. Demek ki onu daha çok sevdi. Bizden daha çok sevdi. Yanına aldı. O gitti, bir melek oldu gitti. Oğlumun hedefi subay olmak istedi. Oğlum gençti dedi, ben subay olacağım, yüzbaşı olacağım, askerim olsun, ben şehit olmak isteyeyim dedi. O kadar saf temizdi ki bir bir şey fotoğraf bile görse gözünü kapatırdı, o tarafa bakardı. O kadar duygulu, o kadar sevinçli, o kadar mutlu bir şey görmedim oğlum.
Karbonhidrat böyle şey tarzı şeyler yersen şekerlerin çok yükselir. Yaraların da iltihap kapar. Birazcık birazcık dikkatli ye.
Boğazım sürekli kuruyor, kuruyor.
Kurur, sıvı tüket.
Tamam. Sıvı tüket.
Yürüyene kadar hamur işini biraz kes.
Yürüyene kadar tamam, hamur işini kes.
Sıvı sudan başka tüketmiyorum çünkü.
Ya iç yemeğini ye, ufak ufak ye ama böyle yani.
Çorba, çorba, çorba.